Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Bayan zarif uzun püsküllü kolye, 125 lira. Bayan kombin bileklik seti, 250 lira. Doğal taş bileklik, 50 lira. 6 adet parlak saç tokası, 110 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1250 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emaye beyaz çaydanlık takımı, 750 lira. 60 parça, 12 kişilik porselen yemek takımı, 3500 lira. Emsan orta boy cezve, 299 lira. Emsan ikili bone kupa, 299 lira. Emaye büyük kavanoz, 490 lira. Emsan, 20 santim boyutunda kapaklı sahan, 577 lira. 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 510 lira. Emsan, mikser mutfak şefi 5 litre kapasiteli, 3100 lira. 6 kişilik, porselen kahve fincan takımı, 490 lira. Emsan, son bone fırın kabı 28 santim boyutunda, 515 lira. Emsan 13 parça tencere seti, 1298 lira. Beton kek kalıbı fiyatı, 210 lira. Emsan çaydanlık takımı, 499 lira. 8 parça çelik tencere seti, 1490 lira. Emsan, sırça termos 1.3 litre kapasiteli, 250 lira. Emsan Kobe 10 parça bıçak seti, 299 lira. Aynalı şık duvar saati, 499 lira. Mermer desenli kapaklı baharat takımı, 400 lira. Üçlü karıştırma kabı paslanmaz çelik kase, 499 lira. 2 katlı metal patates soğan kovası, 289 lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 135 lira. 6 parça porselen tabak, 450 lira. Dörtlü kahve fincan kupa seti, 325 lira. Kadın fermuarlı desenli bez çanta, 430 lira. Bayan beyaz el çantası, 435 lira. Ev dekorasyon süsü avize, 220 lira. Dekoratif alarmlı mekanik çalar saat, 450 lira. Nazar boncuğu, 90 lira. Altın yıldızlı cam kahve takımı, 310 lira. Mutfak masası 4 sandalye masa takımı, 1350 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1650 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 850 lira.
Emaye 20 santim boyutunda derin tencere, 320 lira. Yuvarlak seramik yemek tabağı, 359 lira. Bayan deri el omuz askılı çanta, 420 lira. 5 parça tek kişilik nakışlı bornoz seti, 300 lira. Karaca mini çaydanlık takımı, 325 lira. 23 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, 1300 lira. Cam fincan kahve bardağı takımı, 430 lira. Emaye çiçekli çaydanlık, 400 lira. Isıya dayanıklı, borosilikat katlı burgu şeklinde bardak, 68 lira. 3 parça makarna kalıpları, 220 lira. Mutfakta sebze yıkama sepetleri, 100 lira. Giysi saklama çantası, 120 lira. Dörtlü dijital baskılı kırlent kılıfı, 240 lira. Üçlü elektrikli mutfak çeyiz seti paketi 2 yıl garantili, 5900 lira. Ölçekli bakliyat kabı düzenleyici kavanoz, 160 lira. Çok amaçlı dolap, 950 lira. Kilitoz, deterjan bulaşık tableti seti kavanoz, 135 lira. Üçlü ahşap, kapaklı çay şeker kahve kavanozu, 249 lira. İkili cam kavanoz, 290 lira. Topuklu, bağcıklı yandan fermuarlı siyah postal, 650 lira. 3 parça nevresim takımı, 520 lira. Çift kişilik yatak örtüsü seti, 390 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Seramik çay kahve fincanı, 299 lira. Çift taraflı gözleme kızartma tavası, 300 lira. Zarif emaye çaydanlık, 300 lira. Ekmek dolabı ve mutfak dolabı, 1650 lira. Paslanmaz çelik kettle, 2 yıl garantili, 399 lira. Elektrikli kahve cezve makinesi, 220 lira. 12 parça kahve fincan takımı, 320 lira. 7 parça granit tencere seti, 900 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 375 lira fiyatı. 7 parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde 1 adet ayaktaki kek standı ve 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 265 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 150 lira fiyatı. Raflı katlanabilir mutfak masası, 750 lira fiyatı. Kışlık yün patik, 50 lira fiyatı. Tek kişilik çok amaçlı örtü, 220 lira fiyatı. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 625 fiyatı.
Üçlü baskılı baza düzenleyici hurç seti, toplam 105 lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, 120 lira. Nako Ebruli el örgü iplikleri, 35 lira fiyatı. Üçlü kulplu yuvarlak düzenleyici, toplam 110 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 900 lira fiyatı. Altılı pipetli bardak seti, toplam 125 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 599 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 699 lira fiyatı. Desenli 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 180 lira. Karaca ahşap tepsi, 36 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. Beşli banyo seti, 180 lira fiyatı. Porselen ikili kahve fincan takımı, 125 lira fiyatı. Nostalji görünümlü düdüklü demlik, 3 litre kapasiteli arkadaşlar, 255 lira fiyatı. Yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 599 lira. Saklama kutusu, 95 lira fiyatı. Kırlı çamaşır sepeti ve selesi, ikisi bir arada toplam 265 lira fiyatı. Bisiklet yaka düğmeli hırka, 280 lira fiyatı. Kupa ve fincan askılığı standı, 80 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.